Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben bizim Çiftlik Hile ve Dayanışma sayfasından Ahmet Doğan. Arkadaşlar bugün sizlere bizim çiftlikte arka plan değiştirmeye göstereceğim. Arkadaşlar yaklaşık olarak 25.000 altınımız gidiyor. Fakat biz de 10 ÇK değerindeki RCS alacağız arkadaşlar. Yapmamız gereken arkadaşlar çok basit.
Hangi dudak seni böyle anacak?
Oyunumuza giriyoruz ilk olarak. Daha sonrasında Charles'ımı açıp temizliyoruz.
Hangi kollar seni böyle saracak? Hangi aşık sana böyle yanacak?
Kırmızı altıgene basıp arkadaşlar dükkana gidiyoruz arkadaşlar. Dükkan kısmından dekorasyonlar, arka plan.
Ben sana yandım ya, ona yanarım.
Arkadaşlar ben daha önce 25.000 altın karşılığında Harran almıştım arkadaşlar.
Ona yanarım.
Hilesiz almıştım.
Kalbimden vursaydın yanmazdım öyle.
Arkadaşlar ben Trakya alacağım. Yalnız siz Harranların
Sırtımdan vurdun ya, ona yanarım.
yoksa 100.000 altınınız gider. Arkadaşlar Charles'imizi işaretledik.
Sakınırken seni gözümden bile, ellere gittin ya, ona yanarım.
Dekorasyonlar, arka plan ve satın alıyoruz arkadaşlar. Charles'imizin yanıt vermesini bekliyoruz.
Sen oldun akıtan hep gözyaşımı, sen oldun eğdiren bu dik başımı, aşkınla can bulan sabır taşımı yerlere çaldın ya, ona yanarım.
Daha sonrasında arkadaşlar ilk gelene Edit Request, AMP, UEG, Data. Arkadaşlar it yazar, it integer yazar arkadaşlar. Bunu number yapıp karşısına 301 58 yazıyoruz arkadaşlar. 301 58 yazmayı unutmayın arkadaşlar. Daha sonrasında kırmızı altıgene basıp execute ediyoruz.
Sakınırken seni kendi gözümden, ellere gittin ya, ona yanarım.
Oyunumuz kaydetmedi arkadaşlar. Kaydetmesini bekliyorum şu anda ben.
Kalbimden vursaydın yanmazdım böyle, sırtımdan vurdun ya, ona yanarım.
Durduracağım arkadaşlar videoyu. Evet arkadaşlar, oyunum açıldı şu anda.
Sakınırken seni kendi gözümden, ellere gittin ya, ona yanarım.
Sayfayı yeniledim ben arkadaşlar. Tarayıcımdan dolayı bir sorun vardı arkadaşlar. Evet arkadaşlar şu an bana gelmemiş. Ben dükkana gidip tekrar arkadaşlar dekorasyon bölümüne arka plan yapıyorum. Evet arkadaşlar karı almışız arkadaşlar.
Vefasızsın ne yapayım, ihanet
Şu anda kar arkadaşlar karı almış bulunuyoruz arkadaşlar ve kullanmıyoruz arkadaşlar. Sizin de gördüğünüz gibi arkadaşlar hilemiz çok basit.
Hiçe saydın onurumu, yere serdin gururumu, düşünmeden hiç sonumu yandım sana, ona yanarım.
Arkadaşlar tekrar belirtmek istiyorum. Siz bunu Harran'la yapın. Yoksa hata alabilirsiniz. Bol hile dolu günler diliyorum. Hilemiz bu kadar.